Dünyanın en zor yarışmasına gidiyorum. Survivor'a gidiyorum. Yarın yola çıkacağım. Bizim ekip bana bir video hazırlamış ve onu izletmek için şöyle de bir alan kurmuşlar. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bu video bizim son videomuz. Ben Domine'ye gitmeden önce. O yüzden şöyle bir sarılalım hep birlikte. Haydi. Gelin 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 gelin.
Hayır.
Sağımda Kerem ağlıyor, solumda. Ya.
Ağlayacağım galiba.
Eyvallah.
<laughs> Seni çok seviyoruz.
Haydi daha nicelerine inşallah.
Hep beraber.
Tamam yeter, ağlamayın.
Haydos!
Oho, bayağıdır görmemiştik bu sahneyi.
Yani buradaki herkes daha ortada iş yokken, hiçbir şey yokken benim yanımdaydı. Sadece bana yardım ediyordunuz yani ve ben hani size söz veriyorum. Hiçbir zaman siz buradaki hiç kimseyi unutmayacağım hayatım boyunca ve buradaki herkes daha güzel şartlar altında yaşasın diye elimden gelen bütün savaşı vereceğim. Sarılalım mı ya?
Ben dedim size ama benim sarılması diye.
Kalksaydım.
Hayır gel.